Penceresi isimli kanalımıza hoş geldiniz. Size kısa bir şekilde yedinci sınıf konumuz olan fiilde anlam konusunu özetlemiş olacağım. Bu sayede sınavda kısaca bu konuyu çok rahat yapmış olacaksınız arkadaşlar. Bakın, fiilde anlam konumuz üç başlığa ayırıyoruz arkadaşlar. Bakın, üç başlığa ayırıyoruz. Bu üç başlığı bilirsek biz bu konuyu biliyoruz demektir. Fiilde anlam konusu üç başlığa ayırdık. Bakın, iş kılış fiillerimiz var, durum fiillerimiz var ve oluş fiillerimiz var. üç tane başlığımız var. Şöyle hemen sınıflandıralım arkadaşlar. Evet, iş kılış fiillerimiz arkadaşlar. Fiil, bu fiillerin başına biz onu kelimesini getirebiliriz arkadaşlar. İş kılış fiillerinin başına onu kelimesini getirebiliyoruz arkadaşlar. Bunun mantığı budur. Hemen bir örnek veriyorum. Sevdim. Bakın, sevdim fiili bir iş kılış fiilidir. Neden? Çünkü nesne alabiliyor. Yani başına onu kelimesini getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın, başına onu kelimesini getirebiliyorsanız bu bir iş kılış fiilidir. Peki durum fiili ne oluyor? Hemen anlatıyorum. Bakın, durum fiili de tam tersi olacak. Yani onu kelimesini almayacak arkadaşlar. Bakın, onu kelimesini almayacak. Durum fiilleri onu kelimesini alamazlar arkadaşlar. Yani örnek verecek olursak. Kızdım. Bakın, bu bizim örneğimiz. Şu örneklerimizi şu şekilde. Evet. Bakın, kızdım dediğim zaman onu kızdım diyemiyorum. Çok mantıksız oluyor değil mi? Yani başına onu getiremiyorum. Getiremediğim için bu durum fiili oluyor arkadaşlar. Bakın, iş kılış fiillerinin başına ne yaptım? Onu kelimesini getirdim. Bak, onu kelimesini getirebiliyorum. Onu sevdim diyebiliyorum. Onu gördüm diyebiliyorum. Ama durum fiillerinin başına onu kelimesini getiremiyorum. Onu kızdım diyemem. Onu güldüm diyemem. Bakın, bu kadar basit aslında. Peki oluş fiilleri nedir derseniz, oluş fiilleri de Başına onu getiremiyoruz ama buradaki nokta şu aslında. Başına onu getiremiyoruz, tamam. E, durum fiilinin başına da onu getiremezsiniz. Oluş fiilinin farkı nedir derseniz kendiliğinden gerçekleşir arkadaşlar. Bakın, oluş fiilleri kendiliğinden gerçekleşiyor. Yani öznenin iradesi dışında. Kitaplarda böyle geçiyor. Görmüşsünüzdür. Öznenin iradesi dışında gerçekleşiyorsa biz buna oluş fiili diyoruz. Yani kendiliğinden, süreç içerisinde yavaş yavaş gerçekleşiyor. Mesela sararmak dersem eğer. Bakın, sararmak dediğimiz zaman arkadaşlar bu kendiliğinden gelişen bir süreç değil mi? Doğada yapraklar sararıyor arkadaşlar. Ve bu kendiliğinden oluyor. Zaman içerisinde oluyor. Yani bizim bir etkimiz yok. Hadi şu yaprak sararsın diyemiyoruz arkadaşlar. Bu kendiliğinden gelişen doğal bir süreç. E başka ne örnek veririz? Mesela çürümek. Çürümek arkadaşlar kendiliğinden gerçekleşen bir süreç olduğu için biz bunu oluş fiili olarak kabul ediyoruz. Çürümek, sararmak, mesela kolumuzun morarması bizim kendi etkimiz yoktur. Kolumuz morarır, hani bir yere vurursunuz belki ama o kendiliğinden zaman içinde morarır arkadaşlar. Tamam mı? Olay bu kadar. Bakın, bunları bilirseniz siz fiilde anlam konusunu biliyorsunuz demektir. Yani benim burada bir sürü örnek vermeme gerek yok. iki üç örnek üzerinden zaten konuyu anlayabiliriz arkadaşlar. Bu iki üç örneği bilirsek biz önümüze hangi örnek gelirse gelsin çok rahat bu konuyu yapabiliriz arkadaşlar. Sınavınızda başarılar diliyorum.